Bu adam hematofobi hastasıdır. Ne zaman kırmızı rengi görse bayılır. Bu yüzden her zaman kırmızı rengi filtreleyen özel bir gözlük takar. Binaya giren herkesin kırmızı bir şey taşımasına da izin verilmez. Bir kıza kırmızı broşunu çıkarması söylenir. Başka bir kız kırmızı ruj sürdüğü için içeri alınmaz. Linda bu şirkete iş görüşmesine gelir. Ancak tesadüfen şirketin onun çalışmalarını intihal ettiğini fark eder. Çok sinirlenir. Patronun yanına gider ve bu konuyla ilgilenmesini ister. Ama patron Linda'yı görmezden gelir. Bunun üzerine Linda öfkeyle kırmızı bebeğini çıkarır ve onun önüne atar. Patronun gözlüğü düşer. Kırmızı rengi kazara görür. Baş dönmesi yaşar ve kısa süre içinde bayılır. Ama Linda durmaz. Şirketin ortağı gibi davranarak onun ofisine girer. Patron güvenliği arayıp kızı dışarı attırmak üzereyken Linda kırmızı harflerle yazılı kıyafeti gösterir. Kırmızı rengi gören patron yine bayılmaya başlar. Patron Linda'nın üstüne düşer ama ona dokunduğu anda baygınlığı geçer. Linda elini iter, patron yine baş dönmesi yaşar. Tam düşmek üzereyken Linda onu yakalar ve adam bir kez daha kendine gelir. Patron bu kızın hematofobisini iyileştirebildiğini fark eder. Emin olmak için kıza birkaç kez daha dokunur. Gerçekten de ona dokunduğu sürece bayılmadığını anlar. Bu yüzden adam çok önemli bir akşam yemeğine onunla birlikte gitmesini teklif eder. Kadın paraya ihtiyacı olduğu için kabul eder. Akşam yemeği mekanı her yerden kırmızı süslerle dekore edilmiştir. Patron mekana geldiğinde oldukça gergindir. Linda'ya sakın yanımdan ayrılma der. Ancak kalabalığın içinden geçerken patronu hayranlıkla izleyen bir grup kadın aniden üzerlerine gelir. Patron ve Linda ayrılır. Patron karşısında kırmızı rengi görünce yine bayılır.